Dikkat! Hazır ol!
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Merhaba. Bugün geçiyoruz gençlerin en çok sevdiği eğitime. Nedir bu eğitim Yıldırım arkadaş?
Nedir başkanım?
Silahlı eğitim. Bu elimde gördüğünüz silah bizi devrime ulaştıracak en önemli araçlardan bir tanesidir. Devrim iki şekilde gerçekleştirilir. Birincisi seve seve, ikincisi sıka sıka. Maalesef bizim topraklarımızda ikinci şık her zaman daha hakim. Öyle değil mi Çetin Başkanım?
Evet başkanım.
Silahın temel üç parçası vardır. Birincisi şarjör, ikincisi kabza, üçüncüsü namlu. Tetikten ve horozdan hiç bahsetmiyorum bile. Nişan alırken evrensel bir kural vardır. Gez, göz, arpacık.
Başkanım, göz gez arpacık.
Dur Çeto, şaşırtma beni. Evet, gez, göz, arpacık.
Yok başkanım, bak bu göz. Gez burası, arpacık da bu dibi.
15 yıllık silahlı mücadelemi bir kelime oyunuyla mahvettin Çeto. Emir tekrarı yapıyorum. Gez, göz, arpacık. Buradan bakıyorsun, buradan nişan alıp kafasına sıkıyorsun işte.
Emredersin başkanım.
Çetin, arkadaşları tam siper yatır.
Emredersiniz. Yatın, yatın. Yat, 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 yat. Olmuyor yoldaşlar, olmuyor. Manken gibi yatarsanız kurşunu üstüne oturduğunuz organınız itibariyle yersiniz. Yersiniz.
Ne yapıyorsun Çetin?
Başkanım, maalesef emekçi sınıfın beslenme kültürü bulgur ve ekmek üstüne kurulu olduğu için oturdukları organlar yayılmacı bir politika izliyor. Leğen gibi oluyor.
Ne diyorsun lan öyle leğenmeyen terbiyesiz? Sulandırma dersi.
Özür dilerim başkanım.
Arkadaşlar, gönüllü olarak atış talimi yapmak isteyen var mı? Mesela sen, Yıldırım arkadaş.
Emredersin başkanım.
Al bakalım.
Başkanım kime sıkacağım?
Şş, ne yapıyorsun oğlum? Ona leşeyi yere doğru tut. Silahı hiçbir zaman devrimci güçlere karşı doğrultmayacaksın. Bu en önemli dersinizdir. Sık hadi. Aç gözünü, aç gözünü yumuk. Oğlum bak. Karşındaki tahtadır. Ama o tahtanın kapitalistler tarafından ülkemizden kesilip yine bize karşı satılan aşağılık bir düzenin parçası olduğunu düşün ve sık. Sık lan!
Başkanım karavana.
Çetin, senin de sıktığın ilk kurşunu bilirim. Yıldırım arkadaş alışacak. Sık bir daha canım.
Başkanım yine ıska. İstersen bayan arkadaşlardan biri sıksın.
Evet. Bir de bayan arkadaşlardan birini görelim.
Derin bir nefes alıyorsun. Yarısını bırakıyorsun. Yarısı içinde kalıyor. Bir süre içinde gezdiriyorsun. Kurşun namludan çıkarken nefesin de ağzından çıkıyor ve gidip hedefi buluyor.
Kullandığın onca cümlenin içerisinde bir tek devrimci kelime geçti mi Çeto?
Dikkat etmedim başkanım.
Evet Çetin. Hep söyledim. Kelimeler kurşunlardan daha etkilidir. Yani sen karavana konuşan ve hep sıkan bir insansın. Hadi sıkın!
Başkanım tam hedef.
Her zaman söylemişimdir. Bana halkımın kadınlarını verin, ben size dünyayı alayım.
Başkanım, liderimiz dersi teftiş etmek üzere buraya geleceğini bildirdi.
Hayırdır Cemo, ne iş?
Başkanım yine canı sıkkın gibi. Yapacak iş güç yok tabi.
Onun o suskunluğu içerisinde kim bilir ne devrimci fırtına esiyor. Hıyar! Çık dışarı! Sık canım bir tane daha.